Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Üslü sayılar hakkında ufak bir hatırlatma yapacağım. Daha sonra arkasından kazanım soruları ve nitelikli sorular çözümü yapacağız. Şimdi üslü sayılarda bizim bilmemiz gereken bir şey vardı. O da şu. Üslü sayı olması için kesinlikle çarpma işleminin tanımlı olması gerekiyor. Şunu kastediyorum. X çarpı x çarpı x n tane çarpılmış. Çarpma varsa şayet kaç tane çarpıldığı sayının üzerine yazılacaktı. Mesela 2 çarpı 2 çarpı 2. 3 tane çarpıldığı için 2 üzeri 3 şeklinde yazacağım. Yalnız çok sık gördüğüm ve karıştırdığınız bir şey. X artı x artı x gördüğünüz zaman kesinlikle x üzeri n yapmıyorsunuz. Toplama varsa kaç tane toplandığı sayının yanına yazılacak n çarpı x. İkisini birbirinden ayıran çarpma ve toplama sembolleri olacaktır. Bunun için de şöyle diyelim. 5 artı 5 artı 5. 3 tane 5'i toplamışım. Kaç tane topladığım yanına yazılacak. 3 kere 5'ten 15 diyebileceğim gençler. Bilmemiz gereken bir diğer kural. Bir sayının sıfırıncı kuvveti kesinlikle 1'dir. Bana hangi sayıyı verirse versin sıfırıncı kuvvet varsa cevap 1 olacaktır. Daha sonra önemli bir kurala geldim gençler. Diyor ki negatif sayının çift kuvveti pozitiftir. Negatif sayının çift kuvveti negatiftir. Bunun ayrımını yapacak tek şey gençler parantezdir. Parantezin dışı çift ise pozitif, parantez yoksa ya da parantezin içi şöyle de olabilir. Negatif, çift, parantez. O zaman yine negatif olacaktır. Pozitif çıkması için tekrar diyorum tek şart parantezin dışının çift kuvvetli olmasıdır. Eksi 2'nin dördüncü kuvveti. Parantezin dışında olduğu için çift kuvvet. Bunu 2'nin dördüncü kuvveti gibi düşünebilirim. Ama eksi 2'nin dördüncü kuvveti. Bu şu demek oluyor. Eksi işareti sayının tamamına aittir. Burada bu ayrımı yapmamız gerekiyor. Mesela şöyle, biz biraz önce söylemiştik sayının sıfırıncı kuvvetinin 1 olduğunu. Şöyle desek, eksi 1'in sıfırıncı kuvveti. 0 çift bir sayıdır. Parantezin dışı çift olduğu için bu pozitiftir. Ama şöyle yapalım. Parantez yapmayalım. Eksi 1'in sıfırıncı kuvveti. O zaman bunun cevabı eksi 1 olacaktır gençler. Ya da şöyle diyelim. Eksi 4'ün sıfırıncı kuvveti parantezin dışı çift olduğu için 1'dir. Eksi 5'in sıfırıncı kuvveti parantez olmadığı için eksi 1'dir diyeceğiz. Bilmemiz gereken diğer bir kural gençler negatif üst. Negatif üstte şunu bahsediyor.
Eğer üstü negatif olursa gençler payla payda ters takla atacak. A bölü B, B bölü A oldu. Negatiflikten kurtulduk. Mesela 3 bölü 2'nin eksi ikinci kuvveti. Üstte eksi varsa demiştik. Tabanla üstün yerini değiştiriyorduk. İkinci kuvveti aynen yazıyorduk. Bizim için önemli olan şurası. Eğer rasyonel sayı şeklinde değilse mesela 2 üzeri eksi 3. 2'nin paydasında gizli bir 1 vardır. Biz payla paydayı ters çevirirsek 1 bölü 2'nin eksiden kurtuldum. Üçüncü kuvvet şeklinde yazabilirim. Buraya yazmamışım. Aynı zamanda bir tane daha kuralımız vardı. Üssün üssü çarpılırdı. Yani şöyle 2 üzeri 2'nin 5. kuvveti dese bize. Üssün üssü çarpılıyor. 2 üzeri 10 şeklinde yazıyorduk. Ufak bir hatırlatma yapmış olalım gençler. Geldim. Şimdi çarpma ve bölme olmak üzere iki işlem tanımlıyoruz. Tabii ki toplama ve çıkarma da var ama toplama çıkarmada belirli bir kuralımız yoktu hatırlıyorsanız eğer. Ne yapıyorduk? Biraz amele işlemi yapmak zorundaydık. Çarpma ve bölmede böyle değildi. Şöyleydi. Çarpmada iki tane kuralımız vardı. Birincisi tabanlar aynı ise üstler toplanır. Mesela 2 üzeri 7 ile 2 üzeri 4. Tabanlar aynı. Üstleri topluyorduk. 7 artı 4 2 üzeri 11 diyecektik. Diyor ki üstler aynı ise tabanlar çarpılır. 2 üzeri 5, 5 üzeri 5 olsun. Üstler aynı. O zaman tabanları çarpıyoruz. 10 üzeri 5. Gençler unutmayın, üstler aynı ise tabanlar çarpılır. Bu soruyu genellikle kaç basamağı 0 ya da kaç basamaklı sorularında özellikle kullanacağız gençler. Geldim. Bölme. Bölme şeklinde tanımladığımızda şuydu. Tabanlar aynı ise üstlerin farkı alınırdı. Yani şu. 5 üzeri 6 bölü 5 üzeri 3. Aslında şunu demek istiyor. Alttaki 5 üzeri 3 yukarıya giderken işaretini değiştirerek yukarıya çıkacak. Bu da nedir? 5 üzeri 3. Negatif varsa şayet üstlerde karıştırıyorsunuzdur muhakkak. Mesela 7 üzeri 6 bölü 7 üzeri eksi 9. Ne demiştim? Alttaki işaret değiştirerek yukarıya çıkacaktı. 7 üzeri 15 şeklinde yazabiliriz gençler. Üstler aynı ise tabanlar oranlanır demiş ikinci kuralda.
Bu da şuydu. 2 üzeri hatta 12 üzeri 6, 2 üzeri 6 olsun. Üstler aynı. Tabanları oranlıyorum. 12 bölü 2'den 6 üzeri 6. Ya da 15 üzeri 3, 3 üzeri 3 olsun. Üstler aynı. 15'i 3'e böldüğümüz zaman 5 üzeri 3 şeklinde yazabileceğiz. Başka bizim üslü sayılarda gördüğümüz diğer bir şey de çözümlemeydi gençler. Çözümleme A, B, C, D, E şeklinde bir ondalıklı sayımız olsun. Virgülün hemen sağındakine eksi 1, eksi 2, eksi 3 sırayla ne kadar varsa yapıştırıyoruz. Virgülün öncesi de sol tarafında da sıfırdan başlıyoruz. 0, 1, 2, 3. Bu yazdığımız 1, 0, eksi 1, eksi 2, eksi 3 10'un kuvvetleri olacaktır gençler. Şöyle yapıyoruz. A çarpı 10 üzeri 1, B çarpı 10 üzeri 0, C çarpı 10 üzeri eksi 1, D çarpı 10 üzeri eksi 2, E çarpı 10 üzeri eksi 3 şeklinde. Mesela desin bize 327,12 desin. Ne demiştik? Virgülün sağındakilere sırasıyla eksi 1, eksi 2. Solundakilere sırasıyla 0, 1, 2 şeklinde yazıyorduk. Bunlar bizim 10'un kuvveti olacaktı. Şöyle değil midir o zaman? 3 çarpı 10 üzeri 2, 2 çarpı 10 üzeri 1, 7 çarpı 10 üzeri 0, 1 çarpı 10 üzeri eksi 1, 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 olacaktır gençler. Diğer bir şey de bilimsel gösterimde. Bunu ufak bir hatırlatma yapacağım. Bilimsel gösterim olması için sayının kesinlikle ve kesinlikle 1 ile 10 arasında olması gerekiyor. 1 dahil olabilirdi. Altının çizili olması dahil olduğu anlamına geliyordu. Eşitsizliklerden hatırlayın. 1 dahil olabilirdi, 10 dahil olamazdı. Mesela 1 bilimsel bir gösterimdir. 5 bilimsel bir gösterimdir. 7,2 bilimseldir. 11,3 bilimsel değildir. 10'dan küçük olmak zorundaydı gençler. Şimdi bilimsel gösterimde biz virgülleri ya sağa kaydırıyoruz ya da sola kaydırıyoruz. Sağa kaydırdığımızı örnek. Ne yapıyoruz gençler? Sayıyı 1 ile 10 arasında bir sayı yapana kadar virgül kaydırıyoruz. Virgül burada. Geldim. 1, 2, 3. 7,28. Evet, 7,28 1 ile 10 arasındadır. 7,28 çarpı 10 üzeri ne yapıyoruz? Kaç tane kaydırmıştık? 3 tane kaydırmıştık. O zaman diyorum ki eksi 3. Sağa doğru virgül kaydırırken üstteki kuvvet ne yapacak? Azalacak. Peki sola doğru kaydırırken ne dedik biz? 1 ile 10 arasında bir sayı yapmaya çalışıyorduk. Geldik buraya 1, 2, 3. 3 virgül kaydırdık. 2,974 çarpı 10 üzeri 3 tane kaydırdığım için 3 yazıyorum. Sağa doğru kaydırırken azalıyor. Sola doğru kaydırırken 10'un kuvveti gençler artacaktır. Ufak bir hatırlatma yaptıktan sonra bununla alakalı sorularımıza geçelim. Şimdi şöyle demiştik gençler, çarpım varsa kaç tane çarpıldığı sayının üzerine yazılacaktı. Hatta şöyle de yapabiliriz. Çarpmada tabanlar aynı ise üstler toplanırdı. Ya da dediğim gibi kaç tane çarpıldıysa üzerine de yazabilirdik. 2 üzeri 3. 1, 2, 3, 4. 4 tane çarpılmış. Peki kaç tane toplandıysa nasıl yazıyorduk? Yanına yazıyorduk. 2 üzeri 3 şeklinde yazabilirim. Hatta kural vermiştik, demiştik ki üssün üssü çarpılır. O zaman burası 2 üzeri 12. 2'nin kuvveti 1 olduğu için ve çarpmada bir tane kuralımız vardı. Tabanlar aynıysa üstler toplanırdı. O zaman burası 2 üzeri 4 olacaktır. Bölmedeki kurala gelelim. Tabanlar aynıysa üstlerin farkı alınırdı. Ya da şunu demiştim. Aşağıdaki sayı yukarıya işaret değiştirerek çıkardı. Artı 4 buraya eksi 4 olarak gelecek. Bu da 2 üzeri 8 olacaktır gençler. Geldim ikinci soruya. Şimdi şunu demiştik. Tepede eksi varsa payla paydanın yerini değiştir anlamına geliyordu. Bu 2 bölü 1'in ikinci kuvveti bölü. Bizim için önemli olan kısım şurası. Ne demiştim? Pozitif çıkması için üstün çift olması gerekiyordu. Bu tek. Tek olduğu için negatif çıkacaktır. Eksi 2'nin üçüncü kuvveti şeklinde. Hatta ben bunu şöyle yazsam. 2'nin ikinci kuvveti eksi 2'nin üçüncü kuvveti. Bunun işareti de artıdır. Artının eksiye bölümü eksi neydi? Tabanlar aynıysa üstler çıkartılır ya da alttaki işaret değiştirerek yukarıya giderdi. Artı 3 eksi 3 olarak yukarıya çıksa eksi 2 üzeri eksi 1. Tepede eksinin olması neydi? Payda da gizli bir birin varlığından söz edebiliyorduk. Tabanla üst ne yapardı? Yer değiştirirdi. Daha doğrusu payla payda. Eksi 1 bölü 2'nin birinci kuvvetinden. Eksi 1 bölü 2 diyeceğim.
Geldim üçüncü soruya. <coughs> Şöyle diyelim. Negatif bir sayının tek kuvveti negatiftir. Bu eksi 2 üzeri 3 olacaktır. Şimdi üst taraf eksi 4 yalnız çift bir kuvvettir. Negatif bir sayının çift kuvveti parantezin dışındaysa şayet pozitifti. O zaman ben bunu 2 üzeri eksi 4 olarak yazabilirim. Bölü 2 üzeri 2. Bir kere eksi ile artının çarpımı eksi. Tabanlar aynıysa üstler toplanırdı. Eksi 1 aşağıda da 2 üzeri 2. Eksinin artıya bölümü eksi. Ne demiştik? Aşağıdaki yukarıya işaret değiştirerek gelirdi. Eksi 2 üzeri eksi 3 bu da eksi 1 bölü 8 olacaktır gençler. Bu defa bunu genellemiş. A cinsinden vermiş. Şöyle diyeceğim. Aynen yazalım. A üzeri eksi 6. Negatif bir sayının parantezin dışındaki kuvveti çiftse bu pozitifti. A üzeri 4. Negatif bir sayının tek kuvveti negatifti. Eksi A üzeri 5 bölü. Negatif bir sayının tek kuvveti negatifti. Eksi A üzeri eksi 3. Negatif bir sayının çift kuvveti pozitifti. A üzeri eksi 2. Tabanlar aynı. Yalnız şöyle bir durum var. Burası artı, burası artı, eksi. Artı ile artının çarpımı artı, eksi ile çarpımı eksi A üzeri. Tabanlar aynı, üstleri topladık. 9 eksi 6, 3 yaptı. Eksi ile artının çarpımı eksi, tabanlar aynı ise üstler toplanır. A üzeri eksi 5 yaptı. Eksinin eksiye bölümü artı. Ne demiştik? Bölmede aşağıdaki yukarıya çıkarken işaret değiştirirdi. Eksi 5 artı olarak geldi. Yani cevabımız A üzeri 8 olacaktır. Biraz önce de bahsetmiştik gençler. Kaç basamaklıdır sorularında üstleri aynı yapmak amacımızdı. 16'yı biz 2 üzeri 4'ün ikinci kuvveti, 25'i 5'in ikinci kuvvetinin dördüncü kuvveti şeklinde yazabilirim. Üstün üstü çarpılırdı. 2 üzeri 8, 5 üzeri 8. Peki üstler aynıysa tabanlar da ne yapardı? Çarpılırdı. 10 üzeri 8 diyeceğim. O zaman şu demek oluyor. 8 tane 0 vardır sayının sonunda. Bir fazlası da 9 basamaklı olacak. Yani şunu demek istiyor. Birin yanına 8 tane 0 yaz.
Geldim diğerine. Kaç basamaklıdır? Yine ne yapıyorum? Üstleri aynı yapmaya çalışacağım. 25 dediğim gençler 5'in ikinci kuvvetinin dördüncü kuvveti. 8, 2'nin üçüncü kuvvetinin üçüncü kuvveti çarpı 7. Üstün üstü çarpılırdı. 2 üzeri 8, 2 üzeri pardon 5 üzeri 8, 2 üzeri 9 çarpı 7. Üstlerin aynı olması için 5 üzeri 8, 2 üzeri 8, 2 üzeri 9 olması gerekiyordu. Bir tane 2 üzeri 1 ekledim. Çarpı 7. Üstler aynı. Tabanlar çarpılır. 10 üzeri 8 çarpı 14. Bu şu demek oluyor. 14'ün yanına 8 tane 0 ekle. Sondan kaç basamağı sıfırdır? 8 basamağı sıfırdır. Peki sayı kaç basamaklıdır? 14. Burası zaten 2 basamak değil midir? 2 basamak burada. 2 basamağın yanına 8 tane 0 getirirsem toplam 10 basamaklı olmuş olacak.